Açma lan.
Açmayacağım. Herkese merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün benim tatlı, minik, böyle çok küçük olan, minik <laughs> özellikle dikkat çekiyor. Evime geleceğiz ama çok detayı var. Bir kere öncelikle burası benim misafirlerime zorla mont astırdığım yer.
En nefret ettiğim dolap.
<laughs> İlki eve genelde 5 dakikalık uğruyor. Bir şey alacak çıkacak, montunu buraya asıyorum.
Zorla bana astırtıyor.
Bu arada yaptığım şeyi söyleyeyim mi? Bak şimdi Onur'un şu montu yaklaşık 50 kilo. Sorsan Onur da 50 kilo bu arada. <laughs> Bu detayı niye verdim mesela? Bak şimdi. Kanka ana! Ne yapıyorum biliyor musun bak? Bunu buradan asıyorum. Çünkü taşımıyor. Askı bunu nasıl taşısın? Böyle asıyorum.
Hayır, bana da yapıyor onu.
Tam böyle çıkartırlarken şuradan çıkartmaya çalışıyorlar ya, çıldırıyorlar.
5 dakika giyeceğim.
Kafayı yiyorlar. Ben de o sahneyi izlemeyi seviyorum. Asamadım. Cidden çok ağır bir mont. Neyse sonra toplarız biz bunu. <laughs> Aslında çok toplu bir insanım. Burası benim mutfağım. Canım mutfağım. Böyle minnacık, küçücük. Şimdi ne yapacağım bak bak, bunu yeni aldım. Çok iyi değil mi? Bekle. Bununla böyle uyuyorsunuz, çok iyi oluyor. Ama bu daha uzun olması gerekiyor. Aşağılar üşüyor yani. Ben yapanlara sesleniyorum. Birazcık daha uzun. Neyse. Burası mutfağımın en sevdiğim dolabı. Diğer dolapları sorarsanız ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü bizim evdeki aşçı Onur. Asla yemek falan yapmam ben yani. Burada benim <laughs> en sevdiğim kutu abur cubur kutusu. Genel dur dur reklam vermiyorum. Çekme o kadar yakından mı?
Ya anlatın aa.
<laughs> Abur cubur kutusu genelde arkadaşlarım evde çok böyle yoğun oluyoruz ya. İzleyen arkadaşlarım. En sevdiğim abur cuburları yiyorsunuz.
Ben yemem.
Sonra böyle ben bir açıyorum o dolabı, bir bakıyorum yok. Çıldırıyorum. Gerek yok, yapmayın. Özellikle şeyden bahsedeceğim. Çıkma yalnız. Sıkma çikolata benim. Tamam, onları yemeyin. Canlarım, ciğerlerim, kapattım. Bir şeyleri düşürdüm. Neyse, diğer dolaplarda ne detaylar var? Ana bak. Anamlar geldi en son. Çok belli değil mi anamların geldiği? Anamlar diyorum.
Anam.
Lar diyorum, altını çiziyorum. Neden biliyor musunuz? Şey geldi. Ne diyeyim? Ömür annem geldi. <laughs> Onur'un annesiyle benim annemi tanıştırdık. Aynı anda çağırdık. Öyle tatlı 3-4 gün geçirdik. Onlar bayağı düzenlediler evi. Sağ olsunlar canlarım, ciğerlerim. Sizi çok öpüyorum. Burada da göstermem bu kadar da en sevdiğim bardağımı göstereyim mi? Enes Batur. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şimdi burası benim buzdolabım. Bakın öğrenci olmadığım ne kadar belli. Burada anne yemeklerim duruyor hala. Burada ben sütümü alayım. Şuradan da anlayacağınız gibi bu aralar bir inek hobim başladı. Her yere bunlardan yapıştırıyorum. Teker teker el emeği bunlar. Ben yapıştırdım. Altını çiziyorum. Hatta bundan... Dur nerede ya? Bir tane daha var. Sana da süt koyalım. Al kameraman kardeşim. Birlikte içeriz bunu.
Geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar yine kapımın dibinde detay gösteriyorum ya. Burada benim kitap bölümüm var. Burada da oyunlarımız var. Asla satranç oynamam ama kültürlü bir insan gibi görünmek için bunu buraya böyle koydum. Hiç açmadım kutusunu. Monopoliler var. Şurada da 570 parçalık bir puzzle'ım var. Bir yıldır var. Bir tane daha puzzle şeyi koymadım. Bir yıldır var çünkü çok zor. Bir ara annemle denedik. Vallahi ben çok üşendim. Yine yok olayım şurada. Burada da kitaplarım var. Uno var ha bak onu çok seviyorum. Onu hep oynuyorum. Boyama kitaplarım var <laughs> burada. Boyama yapmayı severim. Boyum 1.10. Burada da kişisel gelişim kitaplarım var. Genel olarak çok severim kişisel gelişim kitapları okumayı. Bir de mitoloji kitaplarım var. Zaten başka bir şey okumuyorum. Geçiyoruz. Hangi açıdan geçeceğimi şaşırdım. Sen öyle bir durdun ki. <laughs> Bu da <laughs> en yakın arkadaşlarımdan biri İlke. Genelde evimde böyle yerlerde oturur. Öyle en gereksiz yerde oturur. Suları al Melisa, suları al. Suları al. Görünmesin Melisa, topla topla. Toplu insan gibi gözükeyim. Evimi gerçekten video için toplamadım. Hep böyle topla. <laughs> Şuraya geçeyim. Burada benim salıncağım var. Sattım bunu, Letgo'ya koydum. <laughs> 2 güne gidecek çünkü çok saçma. <laughs> Gereksiz duruyor burada böyle. Ama çok... Şu an mesela vazgeçtim gibi oldu satmaktan. Niye böyle oldu oturunca? Akıttım sütümü. <laughs> Her şey gülüyorlar ha. Şimdi buraya bir televizyon alacağım böyle. Neden almadım? Anlatıyorum. İstediğim televizyon böyle falan bir şey. Baktım 22 bin lira falan istediğim televizyon. Hacım pandemi falan filan biliyorsunuz ekonominin durumunu. <laughs> Sıkıntıdayız. Bak cebime yok. Yorganımın cebi boş. O yüzden daha alamadım. İnşallah bir gün alacağım. Bir de televizyon ünitesi alacağım. Onu da inşallah alacağım. Dedim ki televizyondan sonra alırım. O yüzden bu canlarım ciğerlerim burada böyle duruyorlar. Sergi gibi. Biliyorsunuz benim birkaçınız TikTok'tan takip edenler oyuncak hastası olduğumu biliyorsunuz. Burada oyuncaklarım var. Hatta böyle özel serileri çok severim. Burada Xbox'ım var. <laughs> Oynayamıyorum. Oyunlarım falan var. Burada Lego oyuncağı var. TikTok canlı yayınını açarız bir ara. Yaparsam inşallah bir gün yapacağım. Burada da böyle işte. Genelde boynuzlu hayvanları severim. <laughs> Mazi. Neyse. Burada yılbaşı ağacım var. Dedim ki seneye kadar tutayım. Yani çünkü çok zor bunu kurması. 2 saat, 3 saat. 8 abartı şu an. Şu an sallıyor da. İlkinde uğraşmışlığım var bu arada. Bu böyle seneye kadar kalacak. Bu da bu Yiğit'in Ayşe Sevgililer Günü'nde aldığı çiçek. Neden burada mesela? Ben demiştim ki Ayşe de ortada durmasın. Ben bunu buraya koyayım dedim. <laughs> 14 Şubat'tan beri bu burada. Neyse biz onu öyle koyalım. Orada dursun. Burada böyle bir tane. Anam burada kim var? Kim var?
Ne haber lan? Çıkarır. Benimki. Evde yokken bunu bırakıyor bana. <laughs> Böyle doğum günü hediyesi yaptırdım. Aslında ne yaptım biliyor musunuz? Annesinden sünnet fotoğrafını istedim. Sünnet fotoğrafını bulamadık. Çocukluk fotoğraflarını bulduk. Onlardan birini çıkartacaktım. Sonra dedim ki işte arkadaşlarını çağıracağım, rahatsız olur falan, bana kızar eder falan dedim. Bunu yaptık. Ben bunu sanıyorum 1.70 gelecek. <laughs> Diyorum ki kadına bagaja sığdı mı falan diyorum süsü yapan. Sığdı sığdı diyor. Bir açtık böyle bir şey çıktı. Aynı boyda mıyız? Öpsem böyle öpebiliyor mu? <laughs> Neresini öptüm şu an? Böyle bu gereksiz bir hamleydi yani. Böyle. Canım yapmak istedi <laughs> sadece. Bu arada bence eğlenceli video. Ben izlerdim. <laughs> Neyse. Burada pufum var. Çok rahat. Genelde ben burada oturuyorum evde. Burada ilaç kutum var. Vallahi durmadan benim ağrımsızım olduğu için ve birazcık durmadan ilaçla halleden bir insan olduğu için Onur buna çok kızıyor. Burada egzen kutum var. Öyle <laughs> koymuşum onu. Atmaya kıyamamışım. Bak bak detaya bak. Masam kitap şeklinde. Kenarları da hatta bak buradan böyle de açılıyor böyle kitap gibi. Kitap öyle açılmıyor. Neyse, suç ve ceza. Görüyorsunuz. Burada da benim zeytin ağacım var. Çok tatlı. Mumlar falan var hiç yakmadığım. Arada çocuklar oynuyor. İlke ile Melisa bizim çocuklar. Bu da koltuğum. Böyle. Koltuğunu da böyle göstermez yani. Bu kadar da detaya girmez. Zaten video oldu 10 dakika. <laughs> Böyle arkadaşlar çok geniş bir koltuk aldım hep beraber sığabilelim diye. Yine sığamıyoruz. Fikirtepe tayfa olarak buraya yine sığamıyoruz. O zaman birazcık da içerilere bakalım. Burası banyom. Çok detay vermeme gerek yok ama banyo aynası görünce bir TikTokçu olduğum için duramıyorum. Şimdi değişim yapacağız. <laughs> 1, 2, 3. Evet. Değiştim. Bunu burası için yaptım. Bunları teker teker ben yapıştırıyordum böyle her yere. Bu arada bu ayna da çok güzel duruyor. Baksana aynaya. Sonra Ayşe de bana dedi ki sana bir hediye aldım dedi. Bunu getirmiş. Ya çok iyi. Onda da bunun eşofmanı var. Birlikte TikTok çekecektik. Hep öyle. Kalıyor havada bir şeyler. Burası komple inek odam. <laughs> Gördüğünüz gibi. Her şey inekli. <gasps> Şunları aldım, tamam mı? Renk geçişi yapıyormuş. İlk defa bunu görebildim. Çünkü ilk defa erken uyanıyorum. Bu arada bu videoyu arkadaşlar sabah 7'de çekiyoruz. Çünkü dedim ki uyursam uyanamam. Biz erkenden yapalım. Burası benim makyaj koleksiyonum. Her şeyi yavaş yavaş böyle ayırdım. Arkadaşlar bir makyaj koleksiyonumu düzenliyorum videosu yapacağımız için burada çok fazla ayrıntı göstermiyorum. Bunu yapacağız. Yapacaklar listemize koyuyorum. Burada pufum var. Burada yeni kameram var. Nasıl? Aa, lensi çok pahalı. Şaka şaka. <laughs> Furkan'ın kamerası. Burada da yine inekli bir aynam var. Burada TikTok videolarımı çekiyorum genelde. Çünkü Fişten çıkartmışız. Bunlar yanıyor. <laughs> Böyle bir artısı var. Boş verin. Burada da sit koleksiyonum var. Lilo ve Stitch sever misiniz? Burası ne biliyor musun? Bak burada şeylerim var. Gözlüklerim var. Burası da Onur'un dolabı. Şaka değil. Bu kadar çocuğumun dolabı. Burada da tam alt kısmında kanka. Kanka. Yalnız kankalarım. Burası dünyanın en saçma çekmecesi. Burada tablolar, mablolar, sahte paralar, videoya dair şeyler falan var böyle. Burada da peruklarım var. Bakın. Hatta burası teknolojik malzemeler bölümü. Burada böyle ürünler var. Şu en sonda da Melisa'nın kıyafetleri var. Burası böyle bir oda. Şimdi en önemli yere, yatak odama. Kıyafet bölümüme hoş geldiniz. Burası benim uzun süredir hayal ettiğim kıyafet odası olacaktı da o kadar odam yoktu. <laughs> Ondan dolayı böyle odayı ikiye böldüm. Buradaki bunun böyle her çivisine kadar bütün detayları ben yaptım. Evet arkadaşlar, şurada teker teker anlatmak isterdim bütün her yeri. Ama sizinle yine bir spoiler olsun geleceğe dair bir dolabımı düzenliyorum, giysi dolabımı düzenliyorum videosu yapacağız. Ondan dolayı ben buradaki şeyleri anlatmıyorum. Burada gördüğünüz gibi dağılmaya yüz tuttuğu için konuşamamam peki. En yakın zamanda video gelecek. Burada bir boya aynam var. Burada bir gerçek demeyi çok isterdim ama gerçek bir şeye bakamıyorum genelde. Zeytin ağacı manca. Ondan dolayı yapay bitkim var. Şimdi ayna görünce dayanamadığım için bir değişim daha yapalım mı? TikTokçu olarak. Ne dersin? Evet, kamera <laughs> başını salladığına göre.
2, 1.
Evet! Yine değiştim. TikTokçuyum. <laughs> Bu da başka bir modelim. Çok sıkıldım ya, orada belimi sıkıyordu, o neydi kardeşim? Evet arkadaşlar, odamın diğer kısmı da burası. Burası benim ponçik yatağım. Burada bir tablom var. Yamuk astım duvara çiviyi. Yamuk duruyor. Buraya böyle ledler falan döşeyeceğim. İnşallah bir gün. Ondan sonra burada çantalarım var. Bir kısmı valizde içeride duruyor. Burada sevgilimin bana... Uf, bir yerim gözükmüyor, hiçbir yerim gözükmüyor. Dokun. Kurtulayım şundan. Sevgilimin bana sevgililer gününde aldığı tuval ve boyaları falan o yaptı resmi. Bana aldığı resim yapayım diye o yaptı. <laughs> Burada da oyuncaklarım var. Burası benim çalışma masam. Şurada özellikle şu duvarı göstermek istiyorum. Şu duvardaki her posteri tek tek kendim yapıştırdım. En tepeye kadar çıktım. Böyle emek yani. Evimdeki her şey emek üzerine kurulsun istiyorum. Yatağımı falan da kendim kurdum. Her şeyi kendim yaptım. Ve daha yapacağım. Daha çok yapacağım detaylar var. Onları da yavaş yavaş diğer videolarda görürsünüz. Evet arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi... Ay çok heyecanlandım. Uzun zamandır YouTube videosu kapatmıyorum. Videomu beğenmeyi veya beğenmemeyi <laughs> size bırakıyorum. Altta yorumlarınızı, eleştirilerinizi iyi kötü belirtmeyi unutmayın. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Seviniyorum genel olarak. Hepinizi öpüyorum. Diğer videomda görüşmek üzere.